Bugün sizlerle birlikte on dördüncü levelde kalmıştık. Evet. Yapalım orayı. Şurayı ben bir yapıp geliyorum. Evet, geldim. Aa, hayır. Evet. Şurayı ben bir yapayım geliyorum. Geldim. Hayır, şura. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Şurayı ben bir yapayım. Güzel. Hızlıca devam ediyorum. Aa! Hem üstelik neden böyle bu? Kıramıyorum bile. Ah. Ben bir yapayım şurayı. Güzel. Zar zor denemelerden sonra yaptık. Burası sıkıntılı. Özellikle yağmur yağarsa daha çok sıkıntılı. Öf, ben şurayı bir yapayım geleyim. Geldim. Ha. Kolay bunlar ya. Dünyanın en kolay işleri. Ah. Ben bir şurayı yapayım. Evet. Buradan tırmanılmıyor ya. Yapayım geliyor. Geldim. Evet ve hadi hadi hadi. Level yirmi üçe kadar gelmek zorundayım. Güzel, burasının ne olacağı belli. Yes, yaptım. Level yirmi bir. Hayır. Şurayı yapayım geliyorum. Hmm. Neyse yapayım gel- geldim. yirmi iki. Fark ettiniz mi? Bakın durun. Şuraya bir bakın. Ruh kumu. İsminden belli. Ruh kumunun üzerinde böyle in, in, çığlık atan insanların yüzü var. Dikkatli bak bakın. Kara olduğu için fark etmiyorsunuzdur. Ama biraz so biraz sonra fark edersiniz bazı bazı yüzleri.
Aa, hayır. yirmi üçüncü levele gelmeliyim. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Ve yes, yirmi üçüncü level. Şu anki amacımız yüzüncü level ve biz daha yirmideyiz. Ah, şuraya yapayım geliyor. Harika. Hadi. Hadi. Dede. Dede. Hayır. Evet, yine aynı yere döndük. Güzel. Yes. yirmi dördüncü level. Yes. Aa, biz burada nereye basacağız? Hmm. Güzel. O elmas, birazdan zengin olacağım belli oldu. Ha. Of, kafa basmalı bloklarda biraz indi. Ha, şimdi anladım. Hızlı olmamız lazım. Ah. Şimdi. Öf. Zengin olacağım. Zengin olacağım. Bakın burada bir piston sistemi var. Yok artık. Oo, şu köşede elmastan bir yol. Harika. Ay. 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 Hayır. Zordu. yirmi altı, yirmi altıncı levelde. Şaka yapıyorsun. Umarım şaka yapıyorsundur. Altta ne var? Ya başlangıca dönmüşüz. Tamam, şuradan çıktık. Şimdi sıra bu yolda. Çıkmaz yol. Yine çıkmaz yol. Bu yol güvenilir değil. Ay. Hadi hadi hadi. Öf. Bu yol güvenilmez. Aslında aşağı düşünce öyle oldu. Bakın burada aşağısı var. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Hadi. Ya hadi. Hayır.
Of. Yol çok zor. Başlangıç. Tamam, şu merdivenden çıkmamız lazım. Dur dur dur. Orada dur. Güzel. Şimdi. Hayır hayır hayır. Başlangıca döneyim, geliyor. Güzel, burası çıkış herhalde. Of. Ya yok artık. Şimdi eğer burada, buraya geçmemiz için engel varsa. Hayır. Yine geldim. Labirent fena derecede zor. Hadi. Hadi. Oh, sonunda. Ay ay. Çok zor. Şimdi buradan nereye fırlayacağız? Şurası mı? Artık şaka yap. Artık ne olur lütfen. Ah, şuraya ben bir geleyim, geliyorum. Evet, ağacın üzerindeyiz. Şuradan şuraya mı? Hayır! Ah, ah. Harika. Hayır. Ay. Huh. Huh. Hadi be koçum. Hadi. Bamlar çok ince. Güzel, güzel. Hayır, şurayı ben bir yapıp geliyorum. Ay, amanın. yirmi, yirmi sekizinci, otuzuncu levelde. Lütfen bitsin otuzuncu levelde çünkü ben de bittim. Hadi. Sarmaşıktan mı tırmanacağız? Aa, sarmaşıktan. Ay, ay. Ah, yok artık. Aa, çıkmazmış. Bir dakika. Orada güzel bir yer varmış. Ben bu yerden nefret edeceğim. Aa, bakın bakın bakın. Önceki yer. Bizim yaptığımız yer, gördünüz mü? Neyse. Hadi hadi hadi. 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 Hayır.
Ah. Walmart marketlerde. Evet. Oy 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 oy. Vay, bizi ne tip maceralar bekliyor. Yok artık katman kayısına. Of. Biz şimdi nereden gideceğiz? Hangi yere doğru gitmemiz lazım bizim? Bizim şuraya Şimdi nereden gideceğimizi bulup geliyor. Arkadaşlar anladım. Bakın şu köşeye. Hadi hayır. Aa, otuzuncu levelde üçüncü bölüm yapacağım. Evet, otuzuncu level otuzuncu levelde üçüncü bölüm yapacağım. Çünkü parkur bitmek bilmiyor. <gasps> Yes. Aslında ah, geliyorum. Evet, geldik. Yine saçma sapan yerlere. Ee, biz buradan nereye atlayacağız? Hangi saçma yere atlayacağız acaba? Hmm. Şu kaktüsün tepesinden bir bakayım. Herhalde üzerimizmiş. Ay. otuzuncu level, evet. Evet, otuzuncu levelde bitiriyorum demiştim. Çünkü parkur, parkur bitmek bilmiyor. Neyse. Eğer devam eğer devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on bir ya da yirmi like gelmesi lazım. Görüşürüz. Çünkü video on bir dakika oldu. O yüzden on bir ya da yirmi, de, yirmi like gelirse güzel olur. Görüşürüz.